Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü koordinasyonunda yürütülen Türkiye Siber Vatan Programı 2026 döneminde Türkiye'nin 81 ilinde eş zamanlı olarak uygulanacak.
Fırat Kalkınma Ajansı koordinasyonunda 2024 yılında Malatya ve Elazığ'da, 2025 yılında ise Bingöl ve Tunceli'de yürütülen programda yüksek katılım ve başarı oranları elde edilmişti. Konuya ilişkin açıklama yapan Fırat Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri Mehmet Şirin Budancı Manak, gençlerin siber güvenlik alanında yetiştirilmesinin stratejik öneme sahip olduğunu ifade ederek, gençlerimizin potansiyelini açığa çıkaran ve onları ülkemizin dijital savunmasının birer aktörü haline getiren Siber Vatan Programı, bakanlığımızın yerel kalkınma hamlesi misyonuna doğrudan katkı sağlayan stratejik bir hamledir. Gençlerimizi bu programa başvurmaya davet ediyoruz dedi. 2019 yılından bu yana uygulanan program kapsamında üniversite öğrencilerine çevrimiçi ve yüz yüze teknik eğitimler, takım temelli uygulamalar, CTF yarışmaları ve girişimcilik faaliyetleri sunuluyor. Eğitimleri başarıyla tamamlayan öğrenciler arasından her ajans bölgesinde seçilecek 5 kişilik takımlar Ankara'da düzenlenecek Ulusal Siber Vatan Yarışması'nda mücadele edecek. Başarılı öğrencilerin staj ve istihdam süreçleri Kalkınma Ajansları ve Savunma Sanayi Başkanlığı koordinasyonunda yürütülecek. Programa başvurular 15 Kasım 2025 tarihine kadar sibervatan.org adresi üzerinden yapılabilecek.